Evet, Yaman T V ekranlarından hayırlı akşamlar diliyorum. Ben Mehmet Tırpan, Adıyaman Yetimler Derneği Başkanı. Ee, acılarımızın yıl dönümündeyiz. Ee, bu sebeple buradayız ve son üç gündür e, katılmış olduğum canlı yayının e, sayısını bilmiyorum. Dolayısıyla e, bir hamasetle ve hassasiyetle yapmış olduğumuz e, açıklamalar yanlış anlaşılmasın diye önce bir izahatta bulunacağım. Şimdi e, biz deprem günü o depremin ilk şokuyla e, alet edevat bulmaya e, gittiğimizde İsiyas denilen bölgeden diyorum bakın. İsiyas denilen bölgeden geçerken orada birbirine karışmış olan dört tane büyük binanın enkazlarının başına gittik. Hangi enkazın biz o zaman hangi binaya ait olduğunu bilmiyorduk ve oradan gelen e, sesleri, çığlıkları duyduk. Arkadaşlarımızla beraber e, müdahale etmeye çalıştık, kurtarmaya çalıştık. O insanlar aşağıdan sesler verdiler, çığlıklar geldi ama e, ben İsiyas derken bir bölgeyi kastediyorum. O bölgede Mehmet Nuri Akbaş amcamızın, ondan sonra e, Emin Akbaş amcamızın, Gürsoyların e, ve İsiyas dediğimiz otelin e, tamamen enkazları birbirine girmişti. Tabii o enkazların oradan geçip ana artele yardım getirmeye gittiğimizde sesler duyduğumuzu ifade ettik. Ama bugünkü teknikle de o seslerin siz de biz de nereden geldiğini anlayabilmemiz imkansız yani. Orada o dört tane birbirine karışmış olan e, enkazlardan sesler aldık ama ne yazık ki müdahale edemedik. Ne yazık ki kimseyi kurtaramadık ama Yetimler Derneği olarak biz e, sıfır dört on yedi, evet dört on yediden itibaren sahadaydık. Saat beş sularında biz e, toplanma merkezimize geldik ve arkadaşlara iş taksimatı yaptık. Dedik ki arkadaşlar herkes e, ayrı bir bölgeye gitsin. O ekibin içerisinde e, doktor kardeşimiz vardı. O ekibin içerisinde anestezi uzmanı vardı. O ekibin içerisinde e, hemşireler vardı. Özellikle de ilk yardım ve kurtarma alanında biraz bilgi, beceri ve e, deneyim sahibi olanlarla sahaya girdik. Tabii buna rağmen e, yüzlerce koridorlardan, yüzlerce e, zemin dediğimiz bölgelerden sesler aldık. O seslerin bazılarına yetişip çıkartabildik, bazılarına yetişemedik maalesef. Ama ben hep bunu ifade ediyorum. Şimdi belki de İsiyas'ta vefat eden kardeşlerimiz hemen bina çöker çökmez ölmüştür. Ama yanındaki binadan çığlıklar gelmiştir. Ve bu çığlıkları biz üç gün boyunca Adıyaman'da hangi enkaza gittiysek duyduk. Bu çığlıklar imdat, kimse yok mu, ayaklarınızı görüyoruz, bizi kurtaracak kimse yok mu diye hep feryat ediyorlardı. Ben buradan şunu ifade etmek istiyorum.
Eğer depremin ilk saatlerinden itibaren gerçekten ciddi, donanımlı, bilgi ve birikim sahibi, deprem bölgesine müdahale edebilen, o manada eğitim almış olan insanlarımız olayın iç, ilk üç gününde bize yetişmiş olsaydı belki de kayıplarımız bu kadar olmayacaktı. Bu manada bu depremde kaybettiğimiz kardeşlerimizin hepsinin ruhu şad olsun, hepsine Allah rahmet eylesin. Şimdi biz hep hamasetle ve hassasiyetle konuşuyoruz. Çünkü acılarımız var. Ben de yirmi iki yakınımı kaybettim. Yani bu hassasiyetin vermiş olduğu, hamasetin vermiş olduğu acıyla biz gerçekten şu anda kıvranmaktayız. Ve bu acı, bu travma belki yıllar boyu sürecek. Bundan kurtulamayacağız. Bunu da biliyoruz biz. Ama netice itibariyle ölen canlarımızın maalesef hiçbirisi gelmeyecek, hiçbirisi geri dönmeyecek.
Hocam, altı Şubat sıfır dört on yedide siz de evinizde bu depremi yaşadınız. Sonrasında aile apartmanınıza doğru harekete geçtiniz.
Evet, evet.
Bize biraz o anları anlatır mısınız? Nasıl ulaştınız? Ne gördünüz?
Evet, şimdi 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 çok e, yani bize acı veren bir çaresizliği yaşadık biz.
Ee, nasıl bir çaresizlik vardı? Ne yaptınız?
Şöyle ki e, ben hep bunu ifade ediyorum da hep İSİAS İSİAS diye konuşunca insanlar bütün e, şeylerini yani İSİAS'ın üzerine inşa ederek anlatmak istiyor. Aslında İSİAS dediğimiz arkadaşlar bir bölgedir. Biz orada sekiz tane e, enkaza müdahale ettik. Bunlardan bir tanesi benim aile apartmanımdı. Benim aile apartmanımla İSİAS arasındaki mesafe otuz metre, kırk metre. Benim dedemin evi dediğim dayımgilin e, bulunmuş olduğu, ikamet etmiş olduğu e, binayla İSİAS'ın arası yirmi metre. Benim işte yengemin babasının olduğu bina hemen Nuri Akbaşlar'ın arkasında, İSİAS'ın da arka tarafı oluyor. Yani e, güney batısı oluyor. E, yani oraların hepsine ayrı ayrı biz müdahale etmek istedik. E, fakat edemedik. Çığlıklar duyduk. Çığlıklar birbirine kavuşmuştu. Bugünkü teknikle bile o çığlığın biz de nereden geldiğini tespit edemeyiz. Bir başkası da tespit edemez. Ben burada İSİAS derken bölgeyi kastediyorum. Bizim enkaza en yakın bölge olduğu için biz ilk önce orada bir canlı varsa müdahale edip onu almak istedik. Kendi enkazımıza geldik bakın. Enkazımızdan ses istedik. Benim yeğenlerimden bir tanesi Ayşegül, canım ciğerim, Allah rahmet eylesin. O da bir öğretmendi, abim de bir öğretmendi, diğer çocukları da öğretmendi. Ee, orada onları kaybettik. Ayşegül çok iyi ıslık çalardı. Biz ilk etapta e, o bölgeye müdahale ederken, kendi enkazımıza müdahale ederken ses istedik. Bakın bu ses de oradan e, ıslık olarak geldi. Islık olarak gelince dediler ki bu Ayşegül'ün ıslığı, başka kimse böyle ıslık çalamaz. Çünkü onun ıslığı çok sert.
Yani çünkü onlar annesi, babası, kardeşi, yakınları, bunlar hepsi biliyor Ayşegül'ün nasıl ıslık çaldığını. Biz de ıslık çalınca, ıslık sesi gelince bizimkiler yaşıyor dedik herhalde. Hemen alet edevat aramaya çıktık tabii. Sonrasında bizim almış olduğumuz bilgilere göre yan taraftaki bina yıkılıyor. Onun dördüncü katından biz üç tane canlı çıkardık. Bir e, karı, koca ve onların babasını beşinci katın enkazından çıkarttık. Biz bu seslerin de bizim enkazdan geldiğini zannediyorduk. Sonrasında anladık ki bu çıkarttığımız adamları suretlerini e, görünce, bedenlerini görünce bunların bizim e, yakınlarımız olmadığını anladık. Ve hemen koşuşturduk oradan. Arkadaşların hepsi iyi organize olmuştu. Ee, ana artele çıktık. Ana artele nasıl çıkılır? Mutlaka İSİAS'ın oradan geçeceğiz. Hep İSİAS, İSİAS denince yanlış anlaşılmasın. İSİAS'ın oradan geçerken e, yani sadece bir değil, iki değil, üç değil. E, biz en az yedi sekiz tane binadan çığlık sesi aldık. Oralardan İmdat sesleri duyduk. Ayaklarınızı görüyoruz diyenler oldu. Nitekim sonradan işte o bodrum katlarına düşüp de e, ayaklarınızı görüyoruz diyen insanlardan çıkarılanlar da oldu. Mesela benim e, yengemin o binada babası dışında çığlık verip de bizi kurtarın, ayaklarınızı görüyoruz, bağırıyoruz, kimse yok mu diyen diye bağırdıkları enkazdan sadece yengemin kayınbabası, yengemin babası, yani abimin kayınbabası ölü olarak çıkarıldı. Kurtarılanlar oldu, kurtarılamayanlar da oldu tabii. Tabii o alet edevat bulmaya gittiğimiz zaman e, o bölgeden geçerken o bölgede birçok yerden, bak gene İSİAS denince İSİAS'ı kastetmiyorum. O bölgede birçok enkazdan ses geldi. Tekrar biz oradan e, ana artele çıktık. Ana artel üzerinde yakın olan binalardan yine çığlıklar geliyordu. Biz gidip bir takım alet ve edevat bulup tekrar kendi enkazımıza dönerken yine İSİAS'ın arasından girdik. Yani hep İSİAS, İSİAS diyoruz ya, bizim kendi enkazımıza ulaşabilmemiz bilmemiz için e, İSİAS'ın önünden geçmemiz lazım. Ve tekrar döndüğümüzde yine o bölgedeki, özellikle altını çiziyorum, o bölgedeki enkazlardan ses aldık biz. Ama daha sonrasında e, İSİAS'ı kastetmiyorum oteli. Diğer enkazlardan canlılar da çıktı, ölüler de çıktı. E, tabii canlı çıkıp da yakınlarını kaybedenlere ben sabırlar diliyorum. E, yitirmiş olduğumuz Adıyaman'daki bütün canlar içinde e, yıl dönümünde Allah'tan onlara rahmet diliyorum.
Sizin e, aile apartmanınızı sormuştum. E, orada kaç kişi hayatını kaybetti, kaç kişiyi kurtardınız?
Evet.
E, o çabanızı bir anlatabilir misiniz?
Evet, bu çok önemli. Ben dedim ya, bazen hassasiyetle ve hamasetle işleri karıştırıyoruz. Biz Ben özellikle Zuhal yeğenimin ve diğer iki onun çocuğunun, yani ablamın çocukları bunlar. Ee, tabii bunu herkes biliyor. Dördüncü, beşinci gününe kadar biz ses aldık. Hatta e, bir Rus ekibi geldiğinde ses verin dediğinde ses verdiler. Dördüncü günü e, saat on bir sularında tekrar hassasiyetle dinlenen cihazlar geldi, ekipman geldi. Onlar dinlediler ve hocam buradaki insanlardan ses geliyor dedi. Artık tükenmişlerdi. Onlar e, böyle e, merdivenin altına bir yere, tavuk kümesi gibi bir yere üçü birden düşmüş ve orada yaşamışlardı. Sonrasında tabii e, iddia ediyorum beşinci günü o çocuklardan bir ses istediğimizde saat on birdi. Saat on birde o çocuklar ses verdi bize.
Beşinci gün saat on birde.
Evet, nasıl ses verdi? Artık demek ki nefeslerini, seslerini kaybetmişlerdi. Ee, ekipler ses isteyince aşağıdan şu ses geldi. Demek ki yakınlarında bulmuş oldukları bir metale e, ya da bir tahtaya e, vurmuşlardı. Sesi duyunca tabii uzmanlar hemen bizi uzaklaştırdılar. Burada canlılar var, bunları alacağız dediler ve saat iki sularında o üç tane canımızı çıkarttık. Çıkartmış olduğumuz o üç canın e, hemen orada e, ambulans vardı, doktorlar vardı, e, o işin uzmanı olan ekipler vardı. Baktılar, onları işte suni e, masaj, e, teneffüs, e, masaj falan denediler. Bir takım e, gayretlerde bulundular. Belki yaşarlar diye ama e, tabii biz o olayın vermiş olduğu e, acıyla bağırışıp çığırışınca e, beni çağırdı. Adam dedi ki hocam yani bu e, şeyin yakınları sizsiniz. Bu çocuklar muhtemelen ya yarım saat önce vefat etmişler ya yirmi beş otuz dakika işte bu, bu aralıkta böyle bir zaman diliminde vefat etmişler dedi. E, tabii onun üçünü kaybettik. Onun dışında e, aile binamızda e, Celal Tırpan abim, Müzeyyen Tırpan abim, e, ondan sonra çocukları Ayşegül Tırpan, e, efendime söyleyeyim yine öğretmen olan Hasan Tırpan, eşi Ülkü, Elif, e, bu da Hasan'ın çocukları, onları kaybettik. E, Yine e, ayrı bir enkazda da e, bu aynı aile binasında olmadı. Bozbey'de oturan e, abimin aynı aileden olan e, Mehmet Tırpan, Almila Tırpan e, e, ölü olarak çıkarıldı maalesef. E, canlı olarak da o yerden, yani toplamda yirmi tane yakınımız vardı. Canlı olarak sadece Reyhan e, Tırpan'ı, e, Yiğit Celal Tırpan'ı ve kızımız Beray'ı alabildik. Ayrı bir enkazda da yine e, Abimiz, büyüğümüz, amcamızın çocuğu dediğimiz Abdurrahman Tırpan ve Yıldız Tırpan'ı kaybettik. Tabi soy isimden yirmiye yakın insan aynı isimden e, yakın e, kardeşlerimiz ama e, diğer akrabaları e, bu şeye dahil edecek olursak toplamda bizim işte halamızın çocuğudur, onun torunudur, dayımızın e, gelinidir, diğerinin kızıdır, bunun akrabasıdır, teyzemizin çocuklarıdır. E, toplamda biz aile e, olarak, e, akraba olarak iki yüz yirmi yedi tane yakınımızı bu depremde kaybettik.
Hocam <clears throat> altı Şubat iki bin yirmi üç sıfır dört on yedi ve bugün de artık birinci yılını doldurmaya birkaç saat kaldı. Bu bir yılda yapılanlar hakkında neler düşünürsünüz? Bir de şunu sormak istiyorum. Allah göstermesin ama olacağını biliyoruz. Adıyaman'da yarın bir deprem olsa, benzeri bir şiddette meydana gelse, yine ölecek miyiz? Yoksa bu sefer daha mı tedbirliyiz?
Yani şimdi e, bu tür hadiselerde e, bir suçlu aramanın, e, e, olaya bir bütün olarak baktığınız zaman bir suçu birinin üstüne yığmanın e, en basit yönteminin e, Allah'ın suçlanması ve işin kadere e, tevcih ve tevdi edilmesi olarak görüyorum ben hadiseyi. E, dolayısıyla yeniden bir deprem yaşandığında bugün aynı tedbirleri almadığımız için aynı ekipmanlar, aynı kurtar- kurtarıcılar, aynı AFAD, aynı Kızılay, aynı askerimiz sahada olursa belki de canlarımızı yitirmeyiz. Ama bugün yapılan açıklamalar beni ve şehrimi çok üzdü. Çok üzdü derken bu adam bilimsel bir açıklama yapıyor. Bakın şimdi biz burada niçin tedbirler almıyoruz, niçin bunu e, düzeltmiyoruz dediğimiz zaman, evet, tabii ki yani yanlış anlaşılmasın, biz herhangi bir kurumun ya da vatanın ya da milletin ya da devletin ya da askerin ya da resmi kurumların e, muhatabı olmadığımız gibi eleştirmiyoruz da, bunlar bizim bir parçamız.
Naci Görür'ün açıklamalarından bahsediyorsunuz.
Bu bizim ülkemiz, bu bizim vatanımız, bu bizim e, memleketimiz ve bu insanlar bizim insanlarımız. Yani yeniden böyle bir e, deprem ya da afat yaşan, yaşandığı zaman e, ben bu defa kayıpların çok daha fazla olacağına inanıyorum. Neden? Çünkü görmüş olduğumuz o artçı depremler geride kalan binalarımızın büyük bir çoğunluğunu sarstı. Kolon dediğimiz o beton direklerin büyük bir çoğunluğu o artçı depremlerin etkisiyle çatladı, gevşedi ve hala o evlerin içerisinde canlarımız var. Hala o evin içerisinde kolonları çatlayan, efendime söyleyeyim hafif hasarlı denilen ya da hasarlı denilen binalarda yaşayan insanlarımız var. O binaların büyük bir çoğunluğu artçı sarsıntılarla Beton direkleri çatladı ve yıkılmaya çok daha müsait bir e, pozisyona geldi. Şimdi e, yani biz e, depremle birlikte, benim burada ifade etmek istediğim başka bir hadise daha var. Değerli Yaman T V izleyicileri, biz depremle birlikte e, yakınlarımızı kaybettik, e, kardeşlerimizi kaybettik, işimizi kaybettik, aşımızı kaybettik, eşimizi kaybettik ama biz zekamızı, zihnimizi ve beynimizi kaybetmedik. Şimdi bakın, ben burada sağlık alanındaki çok ciddi bir probleme dikkat çekmek istiyorum. Ben dün sosyal dün e, sosyal medyadan okudum. Gaziantep'te e, yapılan hastane e, bin sekiz yüz yatak kapasiteli. otuz tane e, efendime söyleyeyim, e, düzeltiyorum, üç yüz tane polikliniği var. altmış dört tane bu hastanenin ameliyathanesi var. Şimdi depremde en büyük yara alan, en büyük kayıp veren, en büyük e, binaları hasar gören, e, efendime söyleyeyim on dokuz binanın on dokuz bin binanın kullanılmaz hale geldiği, e, toplamda altmış sekiz bin yedi yüz hanenin yıkıldığı bir memlekette sadece bir tane hastanemiz var. Ve bu hastanemiz, bakın, çok acı bir <coughs> e, duruma ben dikkat çekmek istiyorum burada. Bizim şehrin en doğusuna yerleşim birimlerinin hiç olmadığı dört yüz yataklı hastane dediğimiz yer şehrin en doğusuna ve oradan sonra hiç yerleşim biriminin olmadığı bir bölgeye yapılmış. Yani bizim özel evler dediğimiz o mahalden, o bölgeden bir hastamız olsa, bir doğum hastamız olsa emin olun ki dört yüz yataklı denilen hastanemize, tek hastanemiz var bizim. İkinci bir hastanemiz yok bizim. O tek olan hastanemize on kilometre öteden özel evlerden doğum hastası bir ablamız dört yüz yataklıya ulaştırılmak istese, yani affınıza sığınarak söylüyorum, herhalde yolda doğum yapar. Ee, yine e, bizim şimdi ismini e, net olarak e, ifade edemeyeceğim çünkü e, bu e, canlı yayınların çok yoğun olduğundan dolayı yanlış ifadeler de kullanmak istemiyorum. Birileri hemen bir yerlere çekip ayrı türlü yorumlayabiliyorlar. E, Altınşehir'in daha ötesinde bizim Kavaklı yolu ya da e, Karhüyük diye bilinen köyümüzün dibinde e, konteynerlar var. Allah muhafaza eylesin, orada biri biriyle kavga edip bir bıçak vurmuş olsa o yaralıyı dört yüz yataklıya taşıyıncaya kadar kan kaybından kaybederiz biz. Üçüncü bir hadise, bunu da e, önemli Önemli gördüğüm için izah etmek istiyorum. E, memlekette tabii ki bu sıkıntılardan dolayı dövüşler, kavgalar, efendime söyleyeyim aralarında husumet olan insanların e, kavgalarına şahit oluyoruz, duyuyoruz. Bunlar kavga ettiğinde kavga eden tarafların ayrı ayrı götürüleceği iki hastane yoktur. Tek hastane olduğu için hepsi beraber vuran da vurulan da e, Adıyaman dört yüz yataklı hastanenin aciline götürülüyor. Ve bakıyorsunuz ki orada da acilde tekrar husumetli olan birbirini bıçaklamış, yaralamış, değneklerle, sopalarla e, vurmuş olan o topluluk tekrar acilin içerisinde birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar. E şimdi burada böyle bir can kaybı yaşandığında Allah aşkına e, yani bu e, sağlıkta görevli olan kardeşlerimizin vicdanı kanamayacak mı? Sağlık Bakanlığımız, e, efendime söyleyeyim Sağlık Müdürlüğümüz ya da sağlık alanında işte hizmet veren e, bu kardeşlerimizin hepsi hepsinin vicdanı sızlayacak. Yani oraya e, bu kadar geniş kapasiteli bir hastane yapıyorsunuz, yapın eyvallah, ülkemizin neresine yaparsanız yapın. E, biz müteşekkiriz bu yapmış olduklarınızdan dolayı. Ama ne olursunuz, ama ne olursunuz, işte bir açıklama yapıldı, hatırlarsınız. Bugün bütün Türkiye bunu konuşuyor. Merkezi yönetimlerle yerel yönetimler arasında bir koordinasyon olmazsa hizmet gelmez. Şimdi biz yıllardır, yirmi beş yıldır merkezi yönetimde de efendime söyleyeyim genel ve e, taşrada da yani belediyede de işte merkezi yönetimde diğer yönetimle her halimizle destek veren bir şehiriz, destek veren bir memleketiz yani. Biz yirmi yıldır Adıyaman'da AK Parti Belediyesi tarafından yönetiliyoruz. Şimdi burada yapılan imar hatasına bir temas etmek istiyorum eğer zamanımız varsa. Şimdi yani çıkarılan bu imar afları, yani neyi affediyorsun? Kime göre kimi affediyorsun? Şimdi imar affı çıkınca ya da seçim satım haline girdiğimizde nasıl olsa bir imar affı gelebilir diye insanlar ve yapılar kontrol edilmiyor. Adam iki katlı veya üç katlı, beş katlı, altı katlı almış olduğu ruhsatlı binanın üzerine üç de kendi kafasına koyuyor. iki de kendi kafasına göre koyuyor yani. E şimdi yirmi beş yıldır aynı e, şey tarafından idare ediliyoruz. Aynı zihniyet tarafından, aynı parti tarafından ya da aynı insanlar tarafından, düşüncede paralel olan insanlar tarafından yönetiliyoruz. Yani bunun tedbiri ne zaman alınacak? Mesela yeniden imar çalışmaları yapıldığında mesela Bozbey'e tekrar imar verilecek mi? Oradaki zemin sıvılaşmasından dolayı binlerce insanımızı kaybettik biz. Yani bu konularda hamasetle, duygusallıkla ya da işte Parti taraftarlığıyla efendime söyleyeyim bir imtiyaz tanımak bence ölmeyen insanlarımızı yeniden ölüme sevk etmek gibi bir şey olacak.
Hocam teşekkür ediyoruz katılımınız için. <clears throat> Sevgili Yaman T V izleyicileri, Mehmet Tırpan hocamız bundan sonra e, sürekli olarak yayınlarımızda yer alacaklar. Kendisinin özel bir programı olacak. E, burada olduğu zaman, Adıyaman'da olduğu zaman e, stüdyodan, olmadığı zamanlarda da e, uzaktan bağlantıyla e, bir program gerçekleştireceğiz.
Baş üstüne. Eyvallah.
Bu program daha çok e, dini içerikli olacak. Ama tabii ki güncel meselelere de değineceğiz.
Yani içeri, tabii ki içerik ne olursa olsun ben şunu ifade edeyim. Sizin gibi böyle güzide bir toplulukla çalışmak, Yaman T V ekranlarında olmak e, benim için büyük bir onurdur. E, Bu manada da beni kabul edip böyle bir imkan verdiğiniz için e, size ve yayın ekibinize sonsuz müteşekkirim.
Estağfurullah.
Tabii e, istediğiniz zaman da ben devamlı bunu söylüyorum da yani burada bir şey yanlış anlaşılma olmasın. Ben kendimi Adıyaman'a, ben kendimi insanlığa, ben kendimi vatanıma, milletime adamış bir adağım ben. Adanmışım bu şehre, adanmışım düşüncelerime, adanmışım memleketime, adanmışım insanlarıma. Gece kaç olursa olsun, ne görev olursa olsun, bu canlı yayın olur, bu efendime söyleyeyim bir program olur, bu insani yardım olur, bu başka bir türlü şey olur. Ben her zaman şehrimin, hemşerilerimin ve memleketimin yanında olacağım inşallah.
Teşekkür ederiz hocam katkılarınız için ve bundan sonraki katkılarınız için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar başınız sağ olsun, başımız sağ olsun. Allah bir daha yaşatmasın ama yaşatacak.
Amin.
Önemli olan Allah'ın verdiği akletmez misiniz? Kur'an-ı Kerim'de geçen sorusunun muhatabı, doğru muhatabı olmak ve akletmek, bilimin, fennin gereklerini yerine getirip bir daha ölmemek.
E şimdi E şimdi, şimdi müsaade ederseniz çok önemli bir konu olduğu için ben buna da bir temas etmek istiyorum. Bugün hepimiz işte Naci Görür hocamızı e, dinledik. Hepiniz e, onun ifade ettiği şeyleri çok rahat bir şekilde anladınız. Çünkü Naci Görür hocam bir bilim adamı, kulağını bu taraftan göstermedi. Açık bir şekilde izah etti. Naci Görür hocamız e, yani bir deprem bilim uzmanı olarak yirmi yıldır yer altını inceliyor. Ve bize şunu söylüyor. Diyor ki sizin altınızda patlamak üzere olan bir bomba var. Siz fay hattının üzerindesiniz. Siz bundan sonraki e, yapılarınızı kuzeye yapmayın, güneye yapmayın. Yani bunun Açıkçası bu bölgede ciddi bir deprem daha bekleniyor. Ama bunun zamanını vermiyor. Tabii önceki ben iki bin yirmilerde veya on dokuzlu hatırlamıyorum ama Naci Hoca'nın bu bölgeyle alakalı yine böyle bir açıklaması olmuştu ve bizler dinlememiştik, tedbirimizi almamıştık ve başımıza gelen felaketi katmerledi bu e, hocamızı dinlememek. Ve inşallah o bilim adamlarının yapmış olduğu e, açıklamalar bizim için kıymet harbiyesi olan açıklamalar, e, memleketimizi idare eden insanlar için de inşallah aynı hassasiyetle e, davranılır ve onlar için de kıymet harbiyesi olan açıklamalar olur ve tedbirler alınır diye ümit ediyorum. Hepinizi e, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Depremde kaybettiğimiz kardeşlerimizin ruhu şad olsun. Allah onlara cennetinde nimetiyle müstefid eylesin. Benim gibi yüreği yaralı, yakınlarını kaybedenlere de Rabbim sabırlar ihsan eylesin inşallah. Hayırlı akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Biz de e, Yaman T V olarak tekrar katıldığınız için teşekkür ederek e, kısa bir ara veriyoruz. Sonra yeniden canlı yayında karşınızda olacağız.